Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu ay gelecek olan arkadaşlar ilave maceranın içeriği ve ödülleri belli oldu. Öncelikle arkadaşlar kusura bakmayın, acayip derecede yoğun olduğu için video birazcık geç geldi ama geldi inşallah. <laughs> Daha çok video çekmek istiyorum arkadaşlar ama labirentler gerçekten de iğne atsanız yere neyse öyle bir durum acılar. Geçiyoruz, haberlere geçelim. Çok şey yapmayalım. Geliyor arkadaşlar etkinlikler. Şöyle baktığımızda ayın 10'unda geliyor arkadaşlar. Ayın 10'unda. Şu anda ayın 8'i arkadaşlar. Çarşamba günü gelecek. 5 tane zorluk seviyesi var arkadaşlar. Ondan sonracığıma her seviyedeki ödüllerin hepsini alabileceksiniz arkadaşlar. Ama her hafta bir tane yola girebileceksiniz. Ve 4 tane yol var. Her hafta bir tane yol açılacak. Mesela ilk hafta geldiğinde ki nasipse çarşamba günü canlı da oynarız inşallah. Gireceksiniz acılar. Size mesaj yolu, oyundan mail yoluyla gelecek. O anahtarı alacaksınız ve bir tane yola gireceksiniz arkadaşlar. Toplam 4 tane yol varmış. 4 kapılı yolmuş. Bunlar hepsi 2 tane yola çıkıyormuş. Ondan sonra birinde 4 tane dövüş var. Diğerinde 5 karşılaşma var. Artı sonra da bir tane boss varmış. Toplam 8 tane yol var diyor. 4 kapı açılıyor. 8 tane yola çıkıyormuş arkadaşlar. Ondan sonra toplamda 4 tane boss oluyormuş. Her hafta bir tanesi açılacakmış yolların. Her kapalı yolun kilidini açmak için kullanılan anahtar mevcutmuş. İşte o anahtar her kapalı yolu açacak arkadaşlar. Dediğim gibi 1'den 5'e kadar bütün zorluk seviyelerini <coughs> oynayabilecekmişiz. Burada dediği gibi. Şöyle bir şey. Hem tamamlama yani hem tek tur atma ödülü verecek arkadaşlar. Hem de %100 ödülü verecek. Artı bir de yollarda sandıklar var. Sandıkta bir nevi aslında ilave macerayı aylık macera gibi daha geniş ödül yelpazesine çevirmişler. Bu güzel. Adım başına bir enerji gidiyormuş. Aynı zamanda arkadaşlar tek kişilik hedefler ve tek kişilik görevlerde mevcutmuş. Şimdi burada birinci zorluk seviyesinin tek tur ve %100 ödülleri var. Artı yoldaki ödülleri var. 2, 3, 4 diye 2, 3 diye gidiyor. Ben arkadaşlar size içlerinden daha böyle hani önemli olacaklar. Evvela 5'i söyleyeceğiz. 5'e bir bakalım. Sonra 4'e bakarız. Sonra diğerlerinde kayda değer ödül varsa bakarız. Şimdi 5'e baktığımızda arkadaşlar 5. zorluk seviyesinde tek tur attığımızda bir tane %5'lik seçmeli S6, artık çok fazla S6 vermeye başladılar hacılar. Bir tane T5, 2 tane Alfa 2 veriyor. 10 tane 6 yıldız imza taşı kristali var. 5000 parça 6 yıldız veriyor. Yeni gelecek olan aylık şövalye kristallerinden 4000 parça veriyor ve 750 de altın veriyor. Tek tur için gayet güzel. Yani oynadığınız anda bunu alacaksınız.
%100 olduğunda, yani 4 haftayı bitirdiğimizde ne veriyormuş? Bir tane seçmeli S5 veriyor arkadaşlar. 3 tane %5'lik, yani toplamda %15'lik seçmeli S6 verecekmiş. 2 tane T5, 4 tane Alfa 2, bir tane Alfa 3, bir tane T6, artık bunları tam olarak veriyor. Yine 5000 parça, 6 yıldız ve 100 toz var arkadaşlar. Yani artık 6 yıldızlar için atacağınız tozların 100'ü burada sadece 5. zorluk seviyesinde, 50'si de 4. zorluk seviyesinde, onu da göstereceğiz. 1250'de altın. Tabi bu arada tozlar için, yani Necropolis'i %100 yapanlar için çok tozluk bir durum yok oyunda ama yani fazla malda göz çıkaramaz. Ondan sonra bu da arkadaşlar yol ödülleri gerçekten çok küçük yapmışlar. Yani karınca duası gibi yazmışlar. Şöyle kafamı hafiften bir yaklaştırıp bakacağım arkadaşlar. <laughs> Karınca duası gibi. Büyütülüyor da şimdi büyütüldüğünde size ekran tam çıkmaz diye şey yapmıyorum. Kristal parçaları var arkadaşlar. 6 yıldız imza taşı kristalleri var. Altın, altın şöyle bakıyorum. Bayağı bir altın var. 2 tane alfa 2 görüyorum. Bir tane seçmeli S5 görüyorum. 6 yıldız kristali parçası 10.000 parça. 10.000'de yukarıda vardı, 20.000 olmuş. Yine bolca altın, altın. Ne var burada? T5 var, 2 tane T5 var. Ve bir %10 daha arkadaşlar seçmeli S6 var. Ama S6 vermişler lan. <laughs> Dünya kadar S6 vermişler hacılar. 5. yolun içerisinde bunlar var. Hiç fena değil. Yani bir ilave macera mantığına göre fazla bile ödül koymuşlar. Güzel. Bu arada arkadaşlar 7 yıldız parçaları da var. Onları da birazdan göstereceğim. 7 yıldızlar da verecekler. Şimdi 4'lere baktığımızda 4. zorluk seviyeye geldiğimizde arkadaşlar yine tek turda ne var? %50 seçmeli S5 var. T5 var bir tane. Bir tane Alfa 2 vermişler. 6 yıldız imza taşı vermişler. 7500 parça 6 yıldız vermişler. Yine ayrı kristal parçası vermişler ve 550 bin altın vermişler. 4. zorluk seviyeyi %100 yaptığınızda acılar bir tane S5 kristali, bir tane de %50 seçmeli S5, bir tane de %50 yukarıda var. Toplam 2 tane S5 vermişler. Bir tane T5, 2 tane Alfa 2, 6 yıldız imza taşından 5 tane. 9000 parça Alfa 3, 4. zorluk seviyesinde Alfa 3 T6 veriyorlar. Vay arkadaş. 50 tane toz burada arkadaşlar. Bunlar 6 yıldızlar için. 100 de aşağıda vardı. 150 tane tozu bu şekilde alabileceksiniz. Yolda ne var böyle kayda değer bakıyorum. İmza taşı bir tane Alfa 2. Şurada hep altınları geçiyorum. 7500 parça yine 6 yıldız vermişler.
İmza taşı var. T5 var. %50 seçmeli. S5 var. 4500 parça Alfa 3 ve 5700 parçalı T6 vermişler yine. Gayet güzel vermişler. Şurada da arkadaşlar 5 yıldız için tozlar var. 100 toz burada var. Bir de 3. zorluk seviyesinde vardı. Bla bla. Yine ama arkadaşlar bunların hepsini oynayacaksınız ki yani buradan açacağınız 4 yıldız ve 5 yıldızlar bile size ISO verecek arkadaşlar. Bunlar için fena değil. Yani hatta ilave için genel bir anlamda bir ilave için oldukça iyi ki daha bitmedi arkadaşlar. Ne varmış başka? Burada yine kristal parçaları veriyor arkadaşlar. Kristaller veriyor. Kristal parçaları ne veriyormuş? Görevler veriyor arkadaşlar. Burada görevler var. Görevleri yapacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 yıldız görevleri var. Bunları yaptığınızda bize ne veriyormuş? Evvela bolca aylık kristal parçası veriyor. Burada kaç tane var? 25. 25 çarpı 2, 200. Bayağı var arkadaşlar ya. <laughs> Açar açar bitmez. Burada herhalde bir 30-40 tane falan açacağız gibi gözüküyor. Yine bakmak lazım. Şöyle bir bakayım. 250 dese 2500 olsa bir 10 tane falan veriyormuş. O kadar da fazla değilmiş. <laughs> Acılar, burası bildiğiniz karınca duası. Burası felaket küçük. Ben buraları büyüttüm ve baktım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. 5. seviyede 3000 parça 7 yıldız var. Bir tane 6 yıldız genel cevher uyandırma var. Bu görevleri yaptığınızda arkadaşlar tıklayınca büyükler gözüküyor da bakayım sizde çok, yani çok şey sizde parça gözükecektir ama önemli olan kısımda gözüküyor. 6 yıldız ve şuradaki 6 yıldız cevher uyandırma. Şöyle yapayım da daha çok gözüksün. Ondan sonracıma şurada 3000 parça 7 yıldızınız var arkadaşlar. Yine 6 yıldız relik parçası var 1000 parça. 5000 parça 5 yıldız var. Ondan sonracıma andaçlar için arkadaşlar bolca ödül var. Yani dediğim gibi bir ilave macera için oldukça güzel ödüller vermişler. Özellikle global puanınızı yükseltmek için arkadaşlar mutlaka en küçüğünden en büyüğe oynamanız lazım. Yine küçükleri de oynatması, yani tamamını oynatması oldukça cikis olmuş. Her hafta bir tanesini bitirirsiniz. Son haftada arkadaşlar hepsi bittiğinde büyük ödüller gelir ve tozlar mozlar falan da gelmiş olur. Ödüller dediğim gibi ya ilave macera için oldukça güzel ve daha çok ilaveden ikinci bir aylık macera, küçük bir aylık macera moduna çevirmiştir arkadaşlar bu sefer. Çünkü hem tek tur ödülleri var, hem %100 ödülleri var.
Hem sandıklar var ki bir tane iki tane sandık değil, bolca sandık koymuşlar. Hem de acılar solo görevler vermişler. Yani ilave kendi içinde bir küçük dünya olmaya başlamış. Belki ilave ileride yeni bir aylık macera potansiyeline dönüşür. Hatta belki geçer. Biz bunu yıllar önce söylemiştik ama belki yapar ki Kabam'ın çok güzel atılımları var. Bir nevi patron akını var ya, her ay bir patron akını gibi bir etkinliğe de dönüştürebilir. Çünkü oraya doğru gidiyor. Eğer giderse çok güzel olur var ya. Yani biliyorsunuz patron akını mesela şu anda ilave ve aylık macera o kadar da zorlu değil. Yani ancak bossları zorlu olursa oluyor veyahut da vakit fazla ayırmanız gerekiyor. Ama bunu bir patron akınına çevirirlerse işte o zaman zorluk seviyesi acayip güzel olabilir hacılar. Şimdilik mevzular budur. İnşallah faydalı olmuştur. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.